<laughs> Herkese merhaba, ben Beyza. Bugün size bir aylık alışverişimi göstereceğim. Şimdi en eskiden başlayarak en yeniye gelelim. Şimdi ilk önce şu ayakkabılardan bahsetmek istiyorum. Bu Hummel'ın ayakkabıları. Ben bayağıdan beri beyaz ayakkabı arıyordum yeni ve ben sadece dümdüz beyaz spor ayakkabılar giymeyi seviyorum. O yüzden arıyordum ama artık Nike görmekten bıktım. Hani Nike görmek istemiyordum. O yüzden arıyordum arıyordum ve o Hummel'ın beyaz ayakkabılarını buldum. Çok rahat mı? Değiller. Uzun süreli giyemiyorum ama ince olduklarından dolayı ayaklarımı yakmıyorlar. Reebok'un ayakkabılarını aldığımda çok kalın oldukları için yazın ayaklarımı yakıyordu. Ama bunda öyle bir sorun olmadı. Eğer beyaz bir ayakkabı arıyorsanız bunlara bakabilirsiniz. <coughs> Ondan sonra bu kolsuz tişörtü aldım. Bunu da aynı 19 Nisan'da aldım. Ve bunu da Colis'ten aldım. İnanılmaz rahat. Birazcık geniş normal o kolsuz tişörtlere göre ve büyük uzun. Ama çok rahat. Kumaşı falan olsun gerçekten çok güzel. Ayrıca üstündeki o kablan detayı da benim çok hoşuma gitti. Öyle. <laughs> Aldım o yüzden. Ondan sonra şimdi çok garip şeyler var bu sefer. Şöyle bir ok aldım. Şöyle bir ok aldım.
Şöyle bir ok aldım.
Biz gittik okulca Ege Kıyıları gezisine gittik. Orada Şirince'ye gittik ve ben bunları aldım. Çok komikler ve aynı zamanda çok eğlenceliler. Hani bilmiyorum, <laughs> ben çok eğlendim bunları alırken. Aynı zamanda bunun yanında bir de ok aldım. Gitar teli gözüküyor mu teli buradan? Bilmiyorum. Gitar teliyle yapılmış bir ok ve hani şeyleri de var. Oklarıyla birlikte satın aldı bunları. İnanılmaz komik ve inanılmaz eğlenceli. Hani eğer iki tane alırsanız arkadaşınızla birlikte inanılmaz komik şeyler ortaya çıkabiliyor. Ben çok bilmiyorum, çok eğlendim evde. Özellikle hani vurabileceğiniz yerler falan olduğunda hedef tahtası belirleyip onu vurmaya falan çalışıyordum. Çok eğlenceliydi. Ondan sonra bu tişörtü aldım. Normalde çok fazla renk şeyim olmamasına rağmen hani bunu annem aldı bana ve buradaki normal hani butiklerden birinden aldık bunu. Çok hoşuma gitti. Sonra Flormar'ın bu mor likit mat rujunu aldım. Çok mat bir ruj değil ama rengi benim çok hoşuma gidiyor. Ondan sonra biraz daha yakına gelirsek yakın zamanda ilk önce şunu göstereyim.
Yine böyle düz beyaz kolsuz bir tişört aldım. Bunu da yine Collins'ten aldım ve bu da çok rahat. Diğerinin kesimine göre biraz daha bu kalıplı olsa da benim çok hoşuma gidiyor. Ve giyiyorum yani. Bütün yaz herhalde bu atletleri, bu kolsuz tişörtleri giyeceğim gibi gözüküyor. Şu Deborah'ın. Yalnız şu olay çok eğlenceliymiş biliyor musun? Neyse. Bu Deborah'ın Liquid Eyeliner'ı. Mat bir eyeliner. Mat bir siyah. Ama benim gözüm çok yaktı. Benim gözüm birazcık hassas ve hani gözü sürdüğüm malzemeler biraz alerji yapabiliyor. Bu biraz gözüm yaktı. Rengi çok güzel ama sürümü zor. Bilmiyorum. Hala sürüyorum ama hatta gözümde de şu an bundan var. Ama çok az zamanım varsa bunu kullanmak yerine hani elimde olan başka bir eyeliner kullanıyorum. Şimdi <coughs> bunu da hatta pakette duruyor bu şekilde. Vlog'da göstermiştim zaten. Note'un siyah kalem eyeliner'ı. Bu eyeliner'a net bir şekilde bayılıyorum. Yani gördüğüm en güzel eyeliner olabilir bu. Hem rengi olsun gerçekten simsiyah. Hani Deborah kadar mat değil ama simsiyah bir eyeliner. Hem kalıcılığı da çok kötü değil. Ve sürümü çok basit. Hani 3 dakika içerisinde iki gözünüzle bitirip dışarı çıkabilmiş şekilde olabiliyorsunuz, hazır olabiliyorsunuz. Yani <laughs> bu zaten 3. veya 4. paketi bunun. Ve Note'un bu eye pencil göz kalemi. Bunu da gözümün altına sürmek için aldım. Ben normalde gözümün altında eyeliner sürüyorum. Bazen eğer canım isterse. Bunu da onun için aldım. Ve Maybelline'in bu Black Drama maskarası. Ondan sonra o Black Drama maskarası. Ben normalde maskara sevmem. Çünkü dedim gözlerim biraz daha hassas ve hani kirpiklerim döküyordu. Bundan önce kullandığım maskaralar. Ama bu tamam kirpiklerim hani biraz zarar görüyor, görmüyor değil. Ama bu kadar net ayıran, hani bu kadar sıvılı, güzel olan bir maskara ben kullanmamıştım daha önce. Zaten çok fazla maskara kullanmadım ama bu hani gerçekten hoşuma gidiyor ve hani hiçbir şey eyeliner bile sürmeden birkaç gündür bunu sürüp dışarı çıkıyorum sadece. Eğer bir maskara almayı düşünüyorsanız buna bakmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha sonra bu Golden Rose'un bunu da zaten videomda göstermiştim. Rengi bildiğimiz mor bordo. Ve açıkçası hani ben biraz daha kalıcı bir şey alıyordum. Ruj arıyordum. Ve dedim ki hani bunu da birkaç kişide gördüm, neden denemiyorum dedim ve aldım ve çok hoşuma gitti. Rengi zaten benim sürekli dudağımda olan renkler. Hani bordo ve mor. Hani o yüzden çok renk değişikliği olmadı ama kalıcılığı falan daha güzel. Yani yemek yediğimde falan o kadar sıkıntı çıkmıyor ve Son olarak ilk defa denediğim bir ürün Batiste'in kuru şampuanı. Ben bunu çok merak ediyordum. <laughs> Özellikle okul zamanı sürekli bundan alacağım, bundan alacağım deyip duruyordum. Ama okul bittikten sonra aldım. İşe yarıyor mu diye çok merak ediyordum ve gerçekten işe yarıyor. Hani sadece bir iki kere kullanmaya şeyim oldu, fırsatım oldu. Ama gerçekten hoşuma gitti. Denemek için küçük boyunu aldım ama bittiğinde muhtemelen büyük boyunu da alacağım. Evet, benim günlük bu ayki alışverişim bu şekildeydi. Umarım videoda eğlenmişsinizdir. Umarım ki aklınıza şeyler almak için bir fikir oluşmuştur. Aradığınız bir şeyler varsa umarım ki burada bulabilmişsinizdir. O zaman sonra görüşürüz. Bitti mi? Bu kadar. Bu kadar. Şimdi diyeceğim. Neyse. Ne dedim ben en son? Abone olmayı unutmayın. Ha. Umarım videoda eğlenmişsinizdir. Umarım ki aklınıza bir şey almak istiyorsunuz.
Oo, çok eğlendim. Haydi.
Umarım ki bir şey alırken aklınıza fikir olur. <laughs>
<laughs>